Neden bu kadar geciktiniz?
Tuzağa düştük.
Enerji çekici. Enerji kalkanı.
Bu nasıl olabilir? Bizi kandırdılar. Seni hain. Ne yaptın sen?
Ben bir şey yapmadım Bors. Geri çekilmeliyiz. Hemen.
Geri çekilin.
Yanımda durun.
Ateşli!
Çocuklar.
Şaka mı bu?
Bu ne hız böyle?
Haini bulduk. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Lord Greven zaten içeride.
Ve seninle işimiz bitince sırada o var.
Evet, bir dövüş için zamanımız var bence. Öyle değil mi?
Bence de var.
Aku! Su fırtınası!
Karanlık.
Hayır.
Kar bombası. Erimeye hazır ol.
Bence seni serinletmek gerek.
Hemen yardım etmeliyiz.
Ona güvenmiyorum.
Ama düşmanlarımızla savaşıyor Bors.
Fyro, Windel'e yardım etmeliyiz.
Rüzgar kalkanı!
Ateş bombası!
Durgon, karanlık gücümü bana karşı kullanırsın ha? Şimdi de ihanetin tadına bakma sırası sana geldi.
Baba!
Sonsuz alev!
Donmuş ışın!
Windel, hemen diğerlerini bulmalısın. Buradakileri ben hallederim.
Tamam.
Hayır, yine mi?
Kömür oku.
Sky!
Aku, hemen gel, bir sorunumuz var. Bakalım bu bir işe yarayacak mı? Kristal fırtına!
Hey. Hadi kalk, kalk.
Ne? Hayır.
Yap şunu.
Dur, bunu yapamazsın.
İzle ve gör.
Krater!
Hayır.
Amansız sarsıntı!
Sky! Ne oldu sana? Ben iyiyim. Zane nerede? Portaldan içeri girdi.
Yine mi?
Evet, yine. Bu da bir tuzak. Bizi bölmeye çalıştıkları aşikar.